Oynanış dinamikleri, Pawn sistemi, mikro ödemeleriyle son dönemin en çok konuşulan ve tartışılan oyunu Dragon's Dogma 2, oynarken sık sık eleştirdiğim ama oynamaktan da kendimi gerçekten de alamadığım bir oyun oldu. Bu videoda hem oyunun sevdiğim yönlerini hem de en çok tartışılan böyle mikro ödemeler gibi konularına değinmek istedim. Kısacası bir incelemeden ziyade daha çok böyle en sevdiğim ve sevmediğim, gözüme batan noktalarla ilgili bir değerlendirme olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şunu baştan kabul etmemiz gerek. Bu iyi bir oyun. Eğlenceli, bol bol absürt sahneye sahip, interneti tam da olması gerektiği gibi besleyebilecek materyaller sunuyor. Oyunu oynarken ne olacağını tahmin edememek, kendinizi abuk subuk bir durumun içerisinde bulmak, hatta oyunun hatalarıyla bile yüzleşmek aşırı keyifli bir sistem üzerine oturtulmuş. Dragon's Dogma 2 hikayesinden çok dünyası ile kendine bağlayan bir yapım. Ana hikaye zaten klasik bir şekilde işlenmiş ve yine kalbi Dragon tarafından sökülen bir karakter etrafında, bir nevi seçilmiş kişi etrafında şekilleniyor. Oyunun ilk birkaç saatinde aslında hikayenin etkili olduğunu görüyorsunuz ama yavaş yavaş bu etki kaybolmaya başlıyor çünkü oyunun dünyası gerçekten de çok keyifli. Sadece ana hikayeye koşarsanız eminim ki çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz.
Can't imagine we'll leave
Bu yüzden hani etrafı keşfetmek çok ama çok önemli.
Let us return once upon a time.
Bu noktada da bol bol yan görev alıyorsunuz zaten ve etrafı keşfetmeye de başlıyorsunuz. Yapım ekibi oyunun dünyasını böyle tasarlarken yaşayan bir dünya oluşturmak için GTA 5'i örnek aldıklarını söylüyorlar.
Lots to do and plenty of time.
Aslında oyunu oynamadan önce hani GTA 5, Dragon's Dogma ne alaka diyorsunuz ama oyuna başladığınızda aslında ne demek istediklerini tam olarak anlıyorsunuz diyebilirim. Bir göreve doğru giderken kendinizi bambaşka bir olay örgüsünün içerisinde bulabiliyorsunuz. Daha da önemlisi şu sapakta ne varmış, acaba bu mağaraya da bir gireyim diye haritanın matruşka gibi katmanlardan oluştuğunu anlıyorsunuz. Etraf olabildiğince canlı, ufukta insanlara saldıran kurtlar görüyor ya da bir ejderha ile trollün kapışmasına şahitlik edebiliyorsunuz. Hatta oyun boyunca sık sık başınıza bela olacak griffinleri bizon kaçırırken görmek bile mümkün. Bu canlı dünya hissiyatını etraftaki NPC'ler ve daha da önemlisi Pawn sistemi acayip şekilde pekiştiriyor.
Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot.
İlk oyunun da en önemli yönlerinden bir tanesi olan Pawn sistemi devam oyununda da çok güzel bir şekilde kullanılmış. Oyunda bir tane ana pawn'ınız oluyor ve maceranız boyunca size eşlik ediyor. Bunun dışında yanınıza iki tane daha pawn alabiliyorsunuz.
My magics grant you an elemental
Bu iki pawn'ı değiştirmeniz mümkün. Bu noktada Capcom'un hazırladığı ve oyun alanına serpiştirdiği pawn'ları kullanabiliyorsunuz.
Sizin seviyenize ve bulunduğunuz yere göre bir sürü farklı sınıf ve özellikle karakterini gruba katabiliyorsunuz. Bu karakterleri oyun alanında bulduğunuz gibi Riftstone'lardan da çekebiliyorsunuz.
Pray, follow me.
Özellikle kıyıda köşede kalmış keşfe dayalı Riftstone'lardan çok daha yüksek seviyede ya da farklı özelliklere sahip pawnlar bulmak mümkün.
I know precisely when a curative is needed, Master.
Yani elinizde bir büyücü var diyelim ve grupta böyle koyduğunu oturtan bir savaşçıya ihtiyacınız var. Yeni bir pawn bulduğunuzda anında eski grup üyenize teşekkür edip grubu yeniden şekillendirebiliyorsunuz. Bu pawn sistemini ben gerçekten de ilk oyunda da çok sevmiştim ama bu sefer daha da böyle bir bağlandım. Oynarken böyle tıpkı hani Yüzüklerin Efendisi'ndeki karakterlerin böyle dağ bayır koştuğu anlardakine benzer birçok sahneyi oyunda bu şekilde yaşıyorsunuz. Bu sistemde daha güzel olan detay ise diğer oyuncuların pawnlarını da kiralayabilmeniz. Riftstone'lar dışında yine oyun alanında kendi halinde takılan bu karakterleri grubunuza dahil edebilmek oyunun dinamizmini inanılmaz derecede arttırmış.
I have a knack for gathering items and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly try out any useful mechanism.
Üstelik bir ödül sistemi de konmuş olması bu sistemi daha da önemli kılmış. Yanınızdaki pawnlar için siz tam bir lidersiniz. Size böyle tapıyorlar desem hakikaten de böyle yalan söylemiş olmam herhalde. Hikaye için de oldukça önemli olan bu sistemde dikkat etmeniz gereken bazı detaylar da var. Sizi yüksekten düşerken tutan, yere düştüğünüzde kaldıran, görkemli bir zaferde yumruk tokuşturan pawnlarınız ölebiliyor arkadaşlar. Ana pawn'ınız ölürse onu Riftstone'lardan geri çağırabiliyorsunuz. Ama diğer iki pawn öldüğünde onları tekrardan bulma ihtimaliniz birazcık daha düşük oluyor. Eğer bir arkadaşınızın pawn'ını kiraladıysanız hani onu tekrardan listeden seçerek direkt olarak çağırabiliyorsunuz. Ama diğer karakterler için aynı şey söz konusu değil. Hatta onları bulsanız bile bu sefer bambaşka bir sınıfta, bambaşka bir teçhizatta bulabiliyorsunuz. Çünkü yeniden kendi sahipleri farklı bir şekilde onların sınıflarını değiştirirse oyunda da o şekilde yer alıyorlar. Yani online sistem üzerine kurulmuş bir pawn sistemi var ve bu sistem gerçekten de oyunun dinamizmini çok güzel bir şekilde etkiliyor.
We meet again, Arisen.
Pawn sisteminin en kritik olduğu nokta ise sizi fazlasıyla yönlendirmeleri. Yani bir mağara gördüklerinde, bir kasa gördüklerinde size direkt olarak bildiriyorlar.
You would gather materials here, Master?
Bunun asıl güzel olan tarafı ise, yani diyelim ki başka bir oyuncunun pawn'ını çağırdınız ve o oyuncu sizin bulunduğunuz bölgede bir mağara keşfetti, bir kasa keşfettiyse ondan almış olduğunuz pawn, efendimle şurada bir mağara görmüştük, şurada bir kasa görmüştük diye sizi direkt olarak uyarabiliyor.
Can you really afford to carry?
Veya aynı şekilde başka bir oyuncunun pawn'ını çağırdınız, bir tane kasa buldunuz ve o çağırdığınız oyuncunun o kasadan mesela haberi yok. O kasayı açmamışsa ondan almış olduğunuz pawn, efendimi de buradaki bu bilgi hakkında, işte bu kasa hakkında, bu mağara hakkında, bu bölge hakkında en iyisi bilgilendireyim diye direkt olarak
We have found the material.
I'm sure we'll find a purpose for it in due time.
altta not geçebiliyor ki bence bu pawn sisteminin en kritik ve can alıcı noktası olmuş diyebilirim.
Peki bu sistem neden bu kadar önemli? Daha doğrusu neden bu pawn sistemi üstünde bu kadar durdum? İlk oyunda, hatta birçok oyunda benzer sistemlerle karşılaştık. Fakat günümüzde yapay zeka artık çok aşmış durumda. Hatta bir 6 ay sonra, 1 yıl sonra neler olacağını şimdi bile kestiremiyoruz. Muhakkak ilerleyen yıllarda gelişen yapay zeka ile birlikte bu sistemler oyunlara daha çok etki edecek ve şu anda şaşırdığımız bu tarz sistemleri çok daha farklı şekillerde görebileceğiz. Bu sistemin açıkçası gelişen yapay zeka teknolojisiyle birlikte hani birleştiğini hayal etmek bile şu anda ufkumu açıyor ve beni bir oyuncu olarak fazlasıyla heyecanlandırıyor diyebilirim.
We have to rage our foe. Heart is most vulnerable.
Oyunda bir diğer sevdiğim, çok sevdiğim noktalardan bir tanesi de aslında meslekler diye geçiyor ama sınıf olarak ben anlatacağım. Bu sınıf sistemi. Oyun başında ne seçerseniz seçin, daha sonra meslek loncalarında sınıf değişimi yapabiliyorsunuz. Hatta yapacağınız bazı ana görev ve yan görevlerle birlikte bazı gizli sınıflara da ulaşmak mümkün. Birden fazla sınıfı aynı anda kullanabileceğiniz bir sınıfa bile yer verilmiş. Sınıflar için bir ustalık seviyesi konması, yeni yetenek kilitlerinin açılması ve pasif yetenekler alma gibi özellikler sizi zaten farklı sınıfları denemeye itiyor. Bu konuda çok güzel bir işleyişe imza atmışlar. Aynı şekilde ana pawn'ınızın da sınıfını ve yeteneklerini seçebiliyorsunuz. Ama yanınızdaki diğer iki karakterin sınıfına herhangi bir müdahale etmeniz şansınız yok. Çünkü dediğim gibi genelde onlar ya Capcom'un hazırladığı ya da bambaşka bir oyuncunun kendi ana pawn'u olduğu için onları olduğu gibi kiralayabiliyorsunuz.
Let my magics grant you elemental.
Zaten işin güzelliği de orada diyebiliriz. Eşya sistemine de değinmesem olmaz. Ben RPG oyunlarında eşya yönetimini aşırı severim. Hatta sadece RPG oyunlarında değil, aksiyon oyunlarında mesela Resident Evil'daki o işte pompalıyı mı alacağım yanıma, yok tabancayı mı alacağım, bunlar nasıl, o sandığı nasıl kontrol edeceğim gibi sistemler benim çok fazla hoşuma gidiyor. Ve bu oyunda da güzel bir sisteme imza atılmış. Tabii ki Japon abilerimiz her zaman olduğu gibi bu konuda birazcık acımasız davranmışlar ama genel olarak çok büyük sıkıntılar çektiğimi söyleyemeyeceğim.
And lodestone shards are many, but combined they can work.
Eşyaları diğer pawnlara da dağıtmak buradaki böyle eşya yönetimini çok daha keyifli bir hale sokmuş. Şimdi diyeceksiniz ki başta işte mikro ödeme dedin, <laughs> oyunu ama övmeye devam ediyorsun.
We have found the material.
Evet, haklısınız. Şimdi birazcık bir parantez açıp oyunun tabii ki sevmediğim yönlerine gelelim.
I'm sure we'll find a purpose for it in due time.
Biraz da eksik ve tartışılan yönlerine aslında bakalım. Çünkü akla tabii ki ilk etapta dediğim gibi mikro ödemeler geliyor. Capcom birçok oyunda bunu yapsa da oyundaki hızlı seyahat gibi imkanlar sağlayan eşyaların satılıyor olması bu oyunun çok daha fazla tartışılmasına sebep oldu. Açıkçası bu durumu iki farklı şekilde ele almak istiyorum. Öncelikle oyunda çok çeşitli seyahat sistemleri var. Özellikle merkezi alanlara ara ara yolculuk ederken baskın yeseniz de bir öküz arabası ile gidebiliyorsunuz.
No harm in giving a view.
Bu sistemi çok sık kullandım. Diğer noktalar için ise bu hızlı seyahat sistemine ilk 30 saat itibariyle hiç ama hiç ihtiyaç duymadım arkadaşlar. 30 saat sonrasında ise tüm haritayı aslında açmaya başladığınızda bu sisteme, hızlı seyahat sistemine ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz.
Fall back! I will heal you with my.
Bu noktada tabii ki yardımınıza Ferrystone'lar geliyor arkadaşlar ve bendeki Ferrystone'lar da açıkçası bana yetti. Çünkü oyundaki bu eşyaları Bulmak mümkün. Aynı şekilde marketten de satın alabiliyorsunuz. Şöyle bir örnek vermem gerekirse işte 30 saatin sonunda elimde bir 10-15 tane Ferrystone vardı ve kasamda da 380 bin gibi bir altın vardı. Yani istesem burada işte 10 binden tanesi 38 tane daha Ferrystone alabiliyorum. Tabii ki bu demek değil ki bu mikro ödemeleri haklı buluyorum. Hele ki abi seyahat sistemi çok önemli. Oyuncuların bunu deneyim etmesini istiyoruz. Etrafı dolaşmasını istiyoruz dedikten sonra bu taşları parayla satmak tam anlamıyla şark kurnazlığı. İsteyen alsın, işini kolaylaştırsın diye düşündüğüm oldu ama açıklamalarla ters düşmesi doğal olarak tartışmaları da alevlendiriyor. Madem bu sistemin çok keyifli olduğunu düşünüyorsun, neden eşya satarak oyunun keyfinin içine kendi elinle hani sıçıyorsun demezler mi adama? Gerçekten de saçmalık ötesi bir durum söz konusu. Diğer taraftan böyle değerli eşyaları oyuncuya birazcık da böyle hani satılan eşyaları gıdım gıdım vermek beni birazcık negatif yönde etkiledi. Yani RPG severler eminim ki beni çok iyi anlayacaktır. Normal oyunlarda bile herhangi bir mikro ödeme olmayan bir RPG oyununda bile müthiş değerli eşyalar varsa ben bu eşyaları kesinlikle kullanamıyorum. Abi ileride kesin çok fazla işime yarayacak diyerek yol boyunca böyle çantamda muhafaza ediyorum ve hiç kullanmadan da oyunu bitiriyorum. Yani 15-20. saat itibariyle Ferrystone'lar biriktikçe bende yavaş yavaş bu hissiyat oluşmaya başladı. Abi bu eşyalar parayla satılıyor. En iyisi ben bunları çantamda tutayım. Abi kesin lazım olacak, müthiş kullanacağım falan derken bir baktım elimde 15-20 tane Ferrystone'la birlikte oyun pat diye bitti. Zaten oyunun hikayesi o kadar hızlı bitiyor ki birdenbire her şey böyle rayına oturuyor falan. Orada da böyle elinizdeki böyle eşyalarla birlikte pat diye ekrana baka kalıyorsunuz. Kesin lazım olur diye bir sürü yere açıkçası tabanvayla gittim. Üstelik keşif hissiyatı güzel kabul ama oyun 30. saat sonrasında bu dinamiğini kaybetmeye başlıyor. Üstelik tasarımda yapılan hatalarla birlikte bunu birinci elden Capcom'un kendisi sağlamış. Yani görevden göreve koşarken ort kurt kesmekten gerçekten de <laughs> imanım gevredi desem yalan olmaz. Belli bir süre sonra aha böyle tepki vermeye başlıyorsunuz.
Let us take care to move as one. Be sure to keep your wits about you. Use it.
Yani tamam, ork gibi, golem gibi yaratıklarla kapışmak gerçekten de keyifli. Gizli saklı köşelere de kimara gibi farklı yaratıkları serpiştirmişler. Ama oyun boyunca kertenkele kesmekten, orklardan kaçmaktan gerçekten de özellikle oyunun sonlara doğru baymaya başlıyorsunuz. Bu gidiş geliş bir süre sonra ızdıraba dönüşmeye başlıyor. Hele sayısı bayağı fazla olan bazı görevlerde kör göze parmak yapılmış diyebilirim. Yani ana şehirden koşa koşa bir göreve gidiyorsunuz.
Oradaki adama bir eşya veriyorsunuz diyelim. Dur ben bunu bir gün araştırayım, sen yarın gel diyor. Hoppala, şehre geri dönmeniz lazım ya da en yakındaki kamp yerine dönerek o geceyi hızlı bir şekilde geçirmeniz lazım. Geri dön, uyu, yarın olsun, geri gel derken aynı yolu tekrardan tepiyorsunuz ve bildiğin böyle 15-20 dakikalık bir sekans tamamen boşa gitmiş oluyor ve bunun oyunun keyfine hiçbir katkısı yok arkadaşlar.
Too late. Let my magic imbue your weapon with
Yani bu tarz böyle 10 tane 15 tane görev yaptıktan sonra artık bir süre sonra yan görevlerden de sıkılmaya başlıyorsunuz. Capcom hangi akla mantığa bunu yaptı bilmiyorum. Yani mesela bir Sphinx görevi var. Bu ablamız dağın en başında. Oraya bir taş koymazsanız, ışınlanma portalı koymazsanız oraya eminim bir daha dönmekten nefret edeceksiniz. Ben ilk gittiğimde oraya bir taş koymadım ve ikinci sefer oraya tekrardan gitmem gerekti.
This might be worth a read. Shall we take a closer look?
Yani o yolculuktan o kadar çok sıkıldım ki
Another dogged adventurer come to take my life.
en azından oyunun ben belli bir süre sonra kesinlikle bir hızlı seyahat sisteminin otomatik olarak açılmasını isterdim ya da böyle artık Ferrystone'ların ucuzlamasını isterdim. Çünkü yani 10 binlik bir altın sizde 300 bin de olsa dediğim gibi oyuncular RPG oyunlarında bu tarz şeylere değer veriyorlar ve <laughs> harcamak istemiyorlar. Yani ben oyunu bitirdiğimde cebimde 15-20 tane Ferrystone vardı ama ya kardeşim kullanmak istemiyorum. Belki ileride lazım olur diye. Bu psikopatlığı göz önüne alması lazımdı Capcom'un ve belli bir süre sonra bunu açması lazımdı diye düşünüyorum.
It's a narrow crossing, but no matter. We need only ready for
Videoyu kapatmadan çok kısa böyle grafiklerine de değineyim. Çünkü teknik problemlere sahip olsa da Dragon's Dogma 2'nin grafiklerini ama daha da önemlisi dünyasını ve sanat tasarımını çok ama çok sevdim. Ödül sistemi birazcık problemli görevlerdeki ama etrafı araştırmanın bu kadar keyifli olmasında gerçekten de bu dünya tasarımının önemi oldukça büyük.
In relation to that, I do believe our party would stand to benefit.
Tabi tırmanma gibi dinamikler olunca olur olmadık yerlere de çıkabiliyorsunuz. Bu noktada görünmez duvarlarla karşılaşmak beni birazcık böyle bir 10 yıl geriye kadar götürdü diyebilirim. Zaten kötü olan save sistemiyle birlikte böyle bir durumda 3-4 saatlik bir save'im uçtu ki gerçekten de sistemin hani bazı noktalarda sıkıcı olduğunu göz önüne alırsak 3-4 saatlik save'in uçması böyle bir oyun için çok büyük bir problem ki bununla ilgili bir tweet de attığımda benzer şekilde birçok oyuncunun bu tarz bir kayıp yaşadığını gördüm.
Mayhap the force of this torrent could be employed for our own end.
Bu sistemin bence tamamen değişmesi lazım.
It's not how we use this, when that counts.
Yani oyundaki save sisteminde çok önemli problemler olduğunu söyleyebilirim.
I imagine it would be most beneficial in combat.
Sonuç olarak toparlamak gerekirse Dragon's Dogma 2 başta da belirttiğim gibi çok güzel bir oyun. Bu videoda böyle tamamen her şeyine değinmektense en çok sevdiğim ve en nefret ettiğim bazı yönlerine değinmek istedim. Özellikle ilk 25-30 saatinden aşırı keyif aldığımı söyleyebilirim.
Let my magic imbue your weapon with the fury of the
Sonrasında yapımcıların da açıklamalarına ters düşen detaylar birazcık canımı sıktı. Bunun dışında oyunun dünyası, sanatsal yönü, dövüş sistemindeki absürt olaylar ve oyunda hani başınıza ne geleceğini kestirememeniz.
A god who draws flame.
Kısacası oyunun bu tarz dinamikleri genel olarak bende pozitif bir tat bıraktı.
Bu kanalda incelediğim oyunlara bir puan vermiyorum ama hani puan verecek olsam muhtemelen 8 civarında bir puan verirdim. Hani bunu da söylememin nedeni yapılan bazı hatalar, bazı konularda çeşitliliğin az olması benim için oyunun böyle 9 puana ulaşmasını birazcık engellemiş. Kıyaslama yapmak açısından söylüyorum. Bu oyun aslında hani 9'a yaklaşacak, 8.5'u geçebilecek bir oyunken 8'lik o civarda bir oyun olmuş diye bu puan sistemini anlatıyorum. Kafanızda en azından benim puanlama sistemimi az çok takip ediyorsanız nereye koyacağınızı daha iyi anlayacaksınızdır. Yani ama eğer RPG oyunu seviyorsanız kesinlikle bu oyuna bir şans vermeniz lazım, oynamanız lazım. En azından 25-30 belki de 40 saat boyunca çok keyifli vakit geçireceğinizi söyleyebilirim. Peki oynayanlar için siz bu oyunu nasıl buldunuz? Daha da önemlisi bu yapay zeka, mikro ödemeler konusunda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve tabii ki sevdiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorum çok sık video atmıyorum. İlerleyen dönemlerde böyle hem oyunlar tarafında hem de oyuncu ekipmanları konusunda bazı video fikirlerim var. Ama video sıklığı için bu detaylar ve yapacağınız yorumlar hani benim kanal gibi böyle butik kanallar için çok çok önemli bir yere sahip. O yüzden oyunla ilgili fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar.